Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Crazy Gamer'dan İrem. <clears throat> Ve bugün sizlerle birlikte korkunç bir oyun olan Charlie Charlie oynayacağız. İşte. Bu oyunun amacı bir ruh çağırıyoruz. Sonra o geliyor bize saldırıyor. Bu yani. <laughs> Çok saçma bir oyun. Hadi oynayalım. <laughs> Yanımda da çoğunlukla videoların arkasında sesi olan ve bizi basan <laughs> Gıcık Kübra var. Onunla birlikte çekeceğiz.
Merhaba.
Bana sözü var. Biz anlaşmıştık. Hadi gel. Gelsene hadi. Kilitledin değil mi kapıyı? Gelmesinler, basamasınlar bizi.
Merhaba arkadaşlar, ben Kübra. <laughs>
Evet. Muhteşem bir giriş yaptı. Hadi başlayalım oyuna. Bu arada yaratık çıkınca ben altıma işerim herhalde.
Bir dakika soruları dur dur bir dakika, soruları kim soruyor ilk?
Ben.
Tamam, sırayla.
Charlie, Charlie. Kübra'yı seviyorsan yes de. Hadi gel.
Bu nasıl bir sorudur ya?
Kübra'yı seviyorsan yes de.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay ben seni seviyorum tatlım.
İkinci sıra sende.
<laughs>
Sıra sende. Burada yaratık çıkınca sakın fırlatma, tamam mı?
Ya ne fırlatacağım ben? Hiç aşık oldun mu Charlie?
Yes.
Aman o kalemi hiç oynatma zaten. Aman.
<laughs>
Neyse al İrem. Sor. Basılı zaten, basılı.
Charlie, Charlie, Charlie.
Charlie 3 defa söyleyince daha mı güzel anlıyor?
<laughs> Evet. Charlie, Charlie, Charlie. Eğer buradaysan yes de.
Zaten yes diyor sürekli. Başka bir şey dediği yok. Tamam. Aşık olduğun kız güzel miydi? Charlie. Charlie, Charlie. <laughs>
<laughs>
Güzelmiş. Anan da güzel miydi Charlie?
Ne yapacağım lan anasının güzelliğini? <laughs> Ne oluyor lan?
Sürekli yes diyor bu ya. Hayır diyeceği bir şey soralım. Ne soralım? Sıçtın mı?
Charlie sen mal mısın?
<laughs> Buna da yes dedi.
Oo bir dakika.
Oh.
Oo.
No L sarısı.
Mal değil mi? Ya birazcık malmış.
Bu ne ya?
<gasps> Kalem gitti. Şimdi saldıracak birazdan.
Gel, bekliyoruz.
Sen oynamaya devam et.
Ne oldu, korktun mu? <laughs>
Abi yaratık çıkacak.
İrem. Ah çok korkuyorum. Ya durur musun bir dakika?
Korktu zaten.
İrem çık git.
Arkadaşlar ben şu an bakmıyorum. Telefondan 1-2 metre uzaklaştım.
İrem şu an uzaklaştı. İrem şu an telefona bakmıyor ama telefon benim elimde. Yesin üzerine geldi. Korkmuş. Ah kıyamam sana. Canım benim. Tamam Charlie, korkmana gerek yok tatlım. Biz de insanız. Anlarız halden. <laughs>
Yalnız sıkı tut telefonu, tamam? Öyle tutma.
Ne soralım? İrem şu ayağını çeker misin? Bir korkudan ne yapacağını şaşırdı kız. Ay bir dakika. Ne sorsam? Namaz kılıyor musun Charlie? <laughs>
<laughs>
Evet, kalem şu an havada ve oynuyor. Üf. Ne ağırmış.
Sıkı tut telefonu.
Tamam, çok sıkı tutuyorum. Bu kadar. <laughs> Ne sorayım başka? İrem gelsen sor hadi.
Charlie
Anladık, tamam.
Charlie bize birazdan saldıracak, sen yesle.
<laughs> Çek şu ayağını. Vallahi bu kalemi değişik değişik şeyler yapıyor.
Bir dakika, annem bastı.
Bir saniye.
Baba teyzene gidiyoruz kızım hadi. Ne oldu be, ne oldu?
Aa, çıktı.
Ne oldu? Ne kız?
Bir şey yok.
Abi çok korkunç.
Vallahi. Şimdi kızlar yine kaymak gibi.
Arkadaşlar Charlie de çıktığına göre bu videoda bu kadar, daha fazla.
Ha bu pantolon çok güzel oluyor. Üstüme öbürü büyük geliyor. Aynı beden. O da 42 beden, bu da 42 beden.
Evet, annemin konuşmaları. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.